Evet arkadaşlar, biz Mehmet Efe ile çok güzel bir kum alanına girdik. Bakın burada bir kaplumbağa var. Kum kaplumbağası var Mehmet Efe, görüyor musun? Hadi gel bu kum kaplumbağasıyla oyunları oynayalım. Bir sürü kürekler de var. Aa, pembe bir kürek. Bakın, aa, şu kürek hareket mi etti? Bakayım, bakayım. Bakayım. Bakayım, aa. Mehmet Efe, benimle oynar mısın?
Oynayamam.
Neden? Ben seninle oynamak istiyorum.
Oynarım. Oynarım oynarım.
Ne oynayalım, ne oynayalım?
Ben bir şey oynayamam.
Ne oynayalım? Hadi karar ver.
Tamircilik.
Ne oynayalım?
Tamircilik.
Tamircilik mi? Neyi tamir edeceğiz Mehmet Efe?
İlk önce kamyonu olarak
Bir tane kamyon mu alalım? Ne alalım? Geliyorum peşine, geliyorum. Aa, ben bir tane arkadaş buldum, kendimle oynayacağım. Oo, bu ne? Mehmet Efe ne buldun sen? Bana bak. Mehmet Efe bana bak. Aa, bir araba mı buldun? Evet, o boyanın arabası Mehmet Efe.
Bozuk mu?
Mehmet Efe baksana, şunlarla çok güzel oyun kurabiliriz.
Evet.
Bu kaleye kapı yapalım mı kaleye? Ben de sana yardım edeyim. Kaleye kapı yapalım mı kaleye? Bak etrafta da tuğlalar var. Bunlar tuğla olsun. Kaleye kapı inşa edelim, olur mu? He? Hadi başla bakalım, kaleye kapı inşa edelim. Hangi renkle başladın? Aa, bir sürü renkler var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aa, Mehmet Efe yeşil tuğlalarla kaleye inşaata başladı. Ben sana vereyim mi? Ben de ona yardım ediyorum. Ben de yardım ediyorum, ben de. Bak. Sana yardım ediyor. Bak ben buradaki kumları temizliyorum. Bak kumları temizledim. Bunları alabilirsin Mehmet Efe. Mehmet Efe alsana. Bak temizlemiş.
Temizlenmiş.
Gördün mü?
Çok ağır.
Evet. Bunun ismi ne olsun Mehmet Efe?
İsmi bence Pink olsun.
Tamam. Pink sana yardım ediyor. Benim adım Pink. Benim adım Pink. Pink. Aa, arkadaşlar Mehmet Efe burada bir sürü arkadaş da edindi. Bir sürü arkadaş da oldu. Bir sürü arkadaş yaptı Mehmet Efe kendine burada, görüyor musunuz? Aa, bir sürü arkadaşı da oldu. Şimdi kamyonu dolduracak. Aa, yeşil bir ev. Yeşil bir ev. Evet Mehmet Efe, o benim arkadaşım. Aa, Pink'in arkadaşı yeşil el. İnanmıyorum. Ne, ne yapıyor? Yeşil eli dolduruyorsunuz. Yeşil elle kamyon doldur. Yeşil eli saklıyor musun? Pink, Pink. Mehmet Efe yeşil eli sakladı. Neyi sakladı? Hemen bulmam lazım. Yeşil el, yeşil.
Yeşil el, yeşil el.
Ben sana bulayım mı?
Dur bek.
Ben sana bulayım mı?
Bana yardım eder misin? Aa, bak.
Hadi.
Pink. Mehmet Efe yeşil eli buldu. Teşekkür ederim Mehmet Efe. Yeşil el gel birlikte kayalım.
Tozlam. Tozlam.
Ben kaymak istemiyorum. Aa, mavi bir ayak. Mehmet Efe mavi bir ayak. Görüyor musun? Yeşil el, mavi ayak, bir de pink. Aa, yeşil el, mavi ayak.
Mor, mor kürek.
Mor kürek, evet.